İnsan olan herkesin insanlığından utanması gereken bir katliam, bir soykırım yaşandı. Gerek Bulgaristan'da, gerek Bosna'da, gerekse Azerbaycan'da bu tip olayların anma törenlerini yaptığımızda hep Bilge Kral Ali İzzetbegoviç'in o tarihi cümlesi gelir aklıma. Unutulan soykırımlar tekrarlanır. Bizim bu soykırımları elbette ki unutturmamamız gerekiyor. Ama bunlar yılda bir kere bu park alanında toplanıp burada dilek ve temennilerle geçiştirilirse unutulmakla unutulmamak arasında hiçbir farkın kalmadığını görürüz. Biz bu akşam Bornova Meydan'da tam 613 çift ayakkabıyı ve yanlarına da mumlarını dikeceğiz. Amacımız insanlara Hocalı soykırımının olduğunu hatırlatmak. Toplumun belleklerine bunu işlemek. İnsanlarımızın her hatırasında, her konuşmasında Hocalı'da yaşananı, Bulgaristan'da yaşananı, Bosna'da yaşananı, Doğu Türkistan'da yaşananı, Gazze'de yaşananı hatırlamasını sağlamak. Eğer toplumlar bunu unutursa, siyasetçiler de unutur. Bunları sadece katliam olarak anarız ama soykırım olduğunu belgelere, bilgilere, evraklara geçiremeyiz. Bizzat Azerbaycan'a gittiğimde, Bakü'ye gittiğimde, oradaki vatandaşlarımızla, kardeşlerimizle konuştuğumuzda da Hocalı'nın ayrı bir yeri olduğunu görüyoruz. Bunu anlatmak biz siyasilerin, devleti yönetenlerin temel görevi. Bunları anlatamadığımız zaman sadece yılda bir kere burada toplanıp unutturmayacağız dediğimizde aslında toplumu unutturmuş oluruz. Biz Hocalı'yla, Bosna'yla, Bulgaristan'da, Doğu Türkistan'da anlatmaya devam edeceğiz. Umarız böyle soykırımlar, böyle katliamlar dünyanın hiçbir yerinde yaşanmaz diyorum.
Gerçekten 1000 yıllık tarihimize baktığımız zaman Çanakkale Savaşı'ndan Malazgirt Savaşı'na kadar binlerce şehit vererek bu toprakları, kardeş ülke topraklarını koruyabildik. Dolayısıyla bu anlamda çok önemli bir günde, çok önemli bir anıtın burada meydana gelmesinde, getirilmesinde emeği geçenlere, belediyemize, derneklerimize canı gönülden şükranlarımızı sunuyoruz.
İnşallah bir daha böyle katliamlar, böyle soykırımlar yaşanmaz. Çünkü bizim bu kardeşlerimiz Ermenistan'la sınırda, orada onlar da insandı. Farkı şuydu, Türktü ve Müslümandı. Bunun için katledildiler. Ondan dolayı bizim her zaman müteyakkız bulunmamız lazım. Birliğimizi, dirliğimizi, bütünlüğümüzü korumamız gerekiyor.
26 Şubat 1992 yılının sabahında Ermenistan'ın Azerbaycan'ın Hocalı kentine yapmış olduğu bu vahim katliamdan dolayı 613 tane vatandaşımız şehit edilmiştir. Bunlardan 106'sı kadın, 83'ü çocuk, 424'ü de yaşlı ve sivil halk tarafından teşkil edilmektedir.
Hocalı'da bir katliam mı oldu, bir soykırım mı oldu? Bunu iyi anlamamız gerekir. Bize göre Hocalı'da katliam olmadı. Bir soykırım oldu.
Özellikle Hocalı'daki katliamda, soykırımda şehit olanların ruhları şad olsun Allah rızası için. Rahimallahu men adel Fatiha.
Gece yarısı yataklarında.
Bizim için çok acı bir gün. Bugün buraya 613 çift ayakkabı getirdik. Dille söyleyince, ağızdan çıkınca böyle 613 rakamı sayısı çok basit kalıyor. İnsanların biraz hafızalarında yer etsin, aslında durumun ne olduğunu daha iyi gözlemlesinler diye düşündük. Bu ayakkabıları giyen insanlar ne kadar çoklardı ve nasıl bir katliamla, nasıl bir soykırımla karşı karşıya kaldılar. Bize bugün düşen onları sadece anmak, anlatmak değil, onların aziz hatıraları ve ölümlerinin anlamlarını insanlara duyurmamız gerekiyor.
Biz üzerimize düşen görevi asla tam olarak yerine getiremeyeceğiz ama elimizden gelen neyse onu yapmaya çalışacağız. Sevgili Ganire Paşayeva bu davaya, bu mücadeleye ömrünü adamış bir hanımefendi. Onun ölüm tarihinde onun adına bir parkı Bornova'da inşa etmek istiyoruz. Bakü Fatihi Nuri Paşa'nın bir büstünü yaptırdık. Azerbaycan'ın Sumgayit kentiyle kardeş şehir olmak istiyoruz. Burada bu sessiz bekleyiş, ayakkabıların bekleyişi sürecek. Temel amacımız buradan geçen vatandaşlarımızın hafızalarına bir şeyi kazımaları ve soykırımların unutturulmaması. Türkiye'de de Hocalı'nın bir soykırım olarak kabul edilmesi için üzerimize düşeni yapacağız. Taleplerimizi en yüksek perdeden dile getirmeye devam edeceğiz. Ben tekrardan hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Dilerim bir daha böyle soykırımlar yaşamayız. Dilerim bir daha Bosna, Gazze, Doğu Türkistan ve Hocalı yaşanmaz. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
Azərbaycan xalqının bu ağır günündə göstərdiyiniz bu diqqət üçün təşəkkürlərimi bildirirəm. Həm öz adımdan, həm Azərbaycan Diaspora Bakanı Fuad Muradovun adından, həm də Diaspora Bakanlığının kollektivi və bütün Azərbaycan adından. Sayın Başkanla uzaktan geldiğimizde bu manzaranı gördüğümde kendini ağlamaktan zorla tuttum. 33 yıl önce dünya tarihinin en acı facialarından biri olan Hocalı soykırımı baş verdi. Erməni terör dəstələri Hankendi'deki 366. Sovyet ordusunun desteğiyle Azerbaycan'ın en güzel güşəlerinden olan Hocalı şehrini yeryüzünden tamamıyla sildiler. Ve həmin gecə 613 Azərbaycan Türkü qətlə yetirildi. Onların tək suçu Azərbaycanlı, Türk və müsəlman olmalarıydı. Sayın Başkan başta olmakla hepinize bu anım töreni için teşekkürlerimi bildirirəm. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azərbaycan, yaşasın Azərbaycan-Türkiye qardaşlığı.
İnşallah geleceğiz bakalım.
Beraber geleceğiz.
Hadi görüşürüz.